Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi. Klinik olarak ilk ameliyatı iki bin dört yılında başlamıştır. Yaklaşık on sekiz yıldır bu hastanede açık kalp ameliyatları yapılmaktadır. Bunlar da her yıl ameliyat sayımız gittikçe artarak ameliyatlarımıza devam etmekteyiz. Şu anda toplam on yedi on sekiz seneyi dikkate aldığımızda iki binin üzerinde açık kalp ameliyatı yapmış bulunmaktayız. Bu ameliyatların içinde kalp kapak ameliyatları dediğimiz aort kapak ameliyatı, mitral kapak ameliyatları, triküspit ameliyatları, artı bu ameliyatlarla beraber kalp damarlarında tıkanıklık olan ameliyatları veyahut beyin damarlarına giden ameliyatları aynı seansta gerçekleştirmekteyiz. Bunun yanında özellikle ameliyatlar dediğimiz ölüm oranı çok yüksek. yüzde elliye varan ölüm oranı olan aort diseksiyonu ameliyatlarımızı başarıyla hastanemizde yapmaktayız. Hastalarımızdan bir tanesi de şu anda Yazı Kiraz dediğimiz hastamız. Bu hasta yaklaşık dört gün önce hastanemize gelmişti. Kalpten çıkan ana damarda yırtılma sebebiyle hastayı ameliyat ettik. Bugün dördüncü gün, inşallah yarın veya öbür gün hastayı taburcu edeceğiz. Bunun yanında hastanemizde diğer periferik damar dediğimiz kalbin dışındaki kol bacak damarları, karındaki damarlar, göğüsteki damarlara da gerek stent olarak gerek cerrahi olarak müdahale edilmektedir. Bu ameliyatlar da kliniğimizde başarılı olarak yapılmaktadır. Hastanemiz şehir dışından da hasta kabul etmektedir. Hatta Şırnak'tan, Diyarbakır'dan, Mardin'den, çevre illerden hasta kabul edip burada e, hastalarımızın ameliyatlarını e, gerçekleştirmekteyiz. Urfa ve çevredeki halkın bize güvenerek bu ameliyatları çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla burada olabilirler. Başka merkezlere gitmesine de gerek yoktur. Teşekkür ederim.